Yeah. Ride with the mob, hum do Allah. Check you and me, and do your job. Earth is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
Bugün o büyük gün. Bugün en azından o büyük günlerden biri. Öncelikle topladığımız şu demirleri bir top al, e, yerleştir. Hmm. Şunu ver abi. Şuraya koy ki Mikey. Şimdi e, ben gittim. Kızıltaşlarla, demirlerle şey yaptım. Burayı hallettim, inekleri katlettim, yeniden yaptım. Çok kısa sürem aldı ama böyle bir sistem yaptım. Güzel oldu. Kolaydı yapımı. Bir yere anlatırım. Zor değil. Yani bitmek bilmeyecek daha biri bununla uğraşıp duracaktık. Ben de dedim. Daha bir sürü işimiz var. Ben halledeyim direkt dedim. Hallettim. Şimdi lapis lazım öncelikle. Ee, demir lazım ki demir blok yapabilelim. Demiri at. Burası, burası. Neyse bir şeyler becermeye çalışırız. Hadi gidelim. Onu da oraya koyarsan. Önce kılıç. Keskinlik, eklem bacaklar, alevlen çehre. Servet iyidir. Verimlilik dört ile kalır bu. Sonra beni ayar eder. Güç dört. Bir dakika, o zaman hemen bir level kasalım. Önce şuraya bir gidelim.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu, şunu birleştir. Ganimet iki, keskinlik üç. Şu bu olsun. Kırılmazlık üç, servet iki. Güzel bir kazma oldu. Kırılmazlık üç, verimlilik dört. Balta çok iyi oldu. Şu şurada dursun. Şunu elime alayım. Şunu şuraya koyayım. Ben bir şu level yerine gideyim. Burayı birkaç bölüm önce bulmuştuk biliyorsunuz. Mob spawnlarının ardından mob spawner yeri bulmuştuk. Ben de buraya sistem şeklinde yapmıştım. Bayağı bir ses yapacak burası. Direkt otuz level alıp o yayı basmak istiyorum. Çünkü yay öküz gibi güçlü olacak. Birazcık maalesef ki ah o sesini duyacaksınız. Gördüğünüz gibi kırk level yetmedi mesela. Orada gelen itemler de buraya geliyor. Oradan buralara diziyoruz işte. Dediğim gibi o kemikleri falan buradan alıyorum. Aklımda bir plan var. Onu tamamlarsam daha tatlı olacak. on beş olduk. on altı olduk. Şöyle bir durayım azıcık aksın.
Saniyelik olarak oyunun sesini kapatabilirim ki e, burada ses şeyi olmasın. Tamamdır. on yedi, on sekiz, burası on dokuz yapar onu. Göm göm göm. yirmi bir. Çok az kaldı. Şöyle biraz daha bekleyeyim. yirmi üç, yirmi dört olacak şimdi. Şerbet bir kırmızı bitki, ganimet ki. Aslında bayağı fazla düşürmesi lazım. Hani bir düşürüyorsa iki düşürmesi lazım.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Büyülü yayı düştü ha onun. Ben sana diyeyim mi? yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Oyunun sesini şuradan aç. Bir iki kere oturtayım. Orası öyle gider. Biz bir geri dönelim. Hadi aslanım, hadi aslanım. Geldi vallahi, hadi aslanım. Anlaşma hala aynı değil mi? Tamamdır. Ne oldu? Bir, bir şey oldu. Bir mavi oldu ekranda. Nerede lan şimdi? Ha, hepsinin içinden geçeceğim. Ben bir şey diyeyim mi? Aynen. Ben yine basarım ya. İşte böyle setlere falan basılacak. Şuralar toplanacak falan filan. Yapılmıyor da. Ben gideceğim. Biraz daha kasılacağım. Level iki setlere de basayım. New setler lazım aslında. Kafalık, ayaklık, ee, bir gövdelik.
Şöyle bir şeylik yapalım. Gövdelik, kafalık. Tamamdır. Cukka. Derimiz vardı değil mi bizim? Derimiz yokmuş. <clears throat> Neyse bugünlük bu kadar olsun. Beğen paylaşabilirim. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.